Kendi sınırlarınızı belirlemeye çalıştığınızda kendinizi sürekli suçlu mu hissediyorsunuz? Bu, başkalarının beklentilerine ve isteklerine karşı gelmekten, onları hayal kırıklığına uğratmaktan ve incitmekten korktuğunuz içindir. Ancak sınır belirlemek, kendinize ve ilişkilerinize ne kadar değer verdiğinizin bir göstergesidir. Sınırlarınız sizi koruyan bir kalkandır. Kendinizi ve hayatınızı korumak için sınırlarınızı belirlemek zorundasınız. Sınır belirlemek bir başkasına zarar vermek demek değildir. Bu sadece size iyi gelen şeylere izin vermek anlamına gelir. Aynı zamanda hayatınızın kontrolünü eline almak demektir. Aksi halde bir başkasının size sunduğu hayatı yaşar ve sürekli olarak mutsuzluk çemberi içerisinde bir yaşam sürersiniz. Sınır belirlemek kendinize saygı duyduğunuzun bir göstergesidir. Sınır belirlerken suçluluk hissetmenize gerek yok. Çünkü bu sizin hayatınız, sizin mutluluğunuz, sizin pişmanlıklarınız ve sizin hatalarınız. Sınır belirlemek cesurca bir adım atmaktır kendi hayatınız için. Unutmayın, bir başkası sizin sınırlarınızı anlamıyorsa bu sizinle ilgili bir durum değildir. Bu onların sorunudur.